Şeytan deyince herkes zannediyor ki çok kötü şeyler olacak. Şeytan kartı korkularla ilgilidir. Duygusal açlık şeytan kartının ifade ettiği bir şey olabilir mi? Bir açılımda şeytan kartı karşınıza çıktıysa, peki bir ilişkiden bahsediyoruz ve ölüm kartı geldi. Ölüm kartı sağlıklı yas sürecidir. Kendi içinize aslında sıkışıp kaldığınız, düğümlendiğiniz yer. Şeytan görünce korkmayın, sadece şunun farkına varın. Şeytan deyince herkes zannediyor ki çok kötü şeyler olacak. Halbuki şeytan kartı bizim kendi kendimize yaptığımız kötülüğü anlatır. Gölge dediğimiz arketip burada çalışır ve kısır döngüleri anlatır. Bazı alışkanlıklarımız vardır. O alışkanlıkları değiştiremeyiz. Aynı yollardan gidip farklı yerlere çıkmayı bekleriz. Halbuki aynı yollardan aynı yerlere çıkılır. Farklı yerlere değil. Şimdi şunun altını çizmek istiyorum. Eşik meleği daha önce konuşmuştuk arkadaşlar. Şeytan kartını da konuşmuştuk. Tarot ile inisiyasyon videomuzda. Şimdi şeytan kartı korkularla ilgilidir. Neyden korktuğumuz. Mesela duygusal açlık şeytan kartının ifade ettiği bir şey olabilir mi? Olabilir. Çünkü gerçek ihtiyacı karşılamıyoruz. O ihtiyacı maskeliyoruz ve başka bir şeyle aslında onun üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Mesela o kadar cips yemenize gerek var mı? Ya da o kadar kola içmenize gerek var mı? Acaba o sizin hangi açlığınızı giderir diye umuyorsunuz? Bu hikayenin bir parçası. Başka neler olabilir? Bütün bağımlılıklar şeytan kartı ile ilgilidir. Bağımlılık olmasının sebebi onun sizin ihtiyacınızı gidermemesine rağmen sizin sürekli kendinizi onun içinde bulmanızdır aslında. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. İşte sigara içmek size keyif veriyor. Keyif verdiği kadarıyla her şey yolunda olabilir. Ama eğer işte bu abartılı bir şekilde deneyimleniyorsa bu aşırılık, ki şeytan kartı tüm aşırılıklarla ilgilidir, aslında başka bir şeyin alt sebebinin farklı olduğunu bize düşündürür. Sonra başka neler diyebiliriz? Mesela cinsellik çok hani üzerine konuşulabilecek bir konu. Bazı kişiler nasıldırlar? İşte artık skor tahtasına dönüştürürler hikayeyi. Bağ kurmak istemezler. Sadece işte o boşalmayı yaşamak ve oradan bir an önce uzaklaşmak isterler. Bu da bir korkudur. Derinde bir şey vardır. Tüm bu gibi aşırılıklar ya da kaçış hikayeleri şeytan kartı ile ilgilidir. O yüzden Eğer bir açılımda şeytan kartı karşınıza çıktıysa şunu düşünmeniz gerekiyor. Ben neyden kaçıyor olabilirim? Ben neyi bastırıyor olabilirim? Ben hangi ihtiyacımı görmek istemiyor ya da hangi ihtiyacımı karşılayamayacağım inancına sahip olabilirim? Aslında hikaye biraz bununla ilgilidir. Peki buraya gelmeden önce önümüze çıkan bir kart var. Ölüm kartı. Ölüm kartında anlatılan çok nadir fiziksel bir ölümdür arkadaşlar. Hatta hani genel olarak ben eğer işte 10-15 yıldır tarot yorumluyorsam bugüne kadar hiç bu kartın fiziksel bir ölümü ifade ettiğini görmedim. Tabii ki kartları yorumlamak neyle bağlantılıdır? Sağındaki, solundaki, sorulan sorunun ne olduğu, onu iyi anlamak gerekir ki yorum yapmak mümkün olsun. Bununla birlikte ölüm kartı geride bırakmayı anlatır. Bir şeyi sonlandırmayı, aslında ölüm kartında bir şeyler sonlanmıştır. Yani size şunu sonlandır demez. Şeytan öyle değildir. Şeytan kartında sonlandıramadığınız ve içine sıkışıp kaldığınız, içinden çıkamadığınız bir şey vardır. Ölüm kartındaysa duyulan acı vardır. Çünkü artık bir şey geride kalmıştır. Hani siz bu kararı vermemiş olsanız da kaçınılmaz bir son ve siz acı çekiyorsunuzdur. Ölüm kartı sağlıklı yas sürecidir. Geride bırak, geride kalmasının hani sana acı vermesi olumsuz bir şey değil. Bu duyguyu hissetmeye kendini aç der aslına bakılacak olursa. Peki bir ilişkiden bahsediyoruz ve ölüm kartı geldi. Bu o ilişkinin bittiği anlamına mı geliyor? Hayır. İlişki içinde bir çıkmaz var, bir açmaz var ve bunun yasını tutmak ve bu dönüşüme kendimizi açmak. İlişkiler aslında ölür ve tekrar doğar, ölür ve tekrar doğar. Bir insanla bir yıldan fazla birlikteyseniz o ilişkinin bitiş vakti ve yeniden doğuş vakti gelmiştir zaten. İlişkilerin de bu gibi döngüleri vardır. Dolayısıyla hani ne zaman işler sarpa sarar? Siz karşınızdaki kişiye duygunuzu açamadığınız zaman, ihtiyacınızı ifade edemediğiniz zaman, isteğinizi ona ifade edemediğiniz zaman birbirinize yabancılaşmaya başlarsınız. Tıpkı duygusal açlık gibi. İlişkinin içinde kalırsınız, ilişkiden yersiniz ama ilişki sizi doyurmuyordur. Çünkü siz birbirinizi görmez hale gelirsiniz. Siz birbirinizi duymaz hale gelirsiniz. Bakın ölüm ve şeytan kartının aslında vurguları bunlar ve şeytan aşıklar kartının gölge yanını anlatır. Karanlık yanını anlatır. Kalbinizi açabildiğiniz yer aşıklardır. Sağlıklı bir ilişki ifade eder. Kalbinizi kapattığınız, kendi içinize aslında sıkışıp kaldığınız, düğümlendiğiniz yer şeytan kartıdır. O yüzden şeytan görünce korkmayın, sadece şunun farkına varın. Bizim bir şeyle yüzleşmeye ihtiyacımız var. Bir gerçeği görmeye ihtiyacımız var ve burada da Tevazu göstermeye ihtiyacımız var. Her şeyi bilmiyoruz. Bilmek zorunda da değiliz. Her zaman kuyruğu dik tutmak zorunda değiliz. Partnerinizin karşısında çıplak kalamıyorsanız zaten kimin karşısında çıplak kalacaksınız? İşte bu çıplaklık aslında bizim egomuzdan soyunabilmemizdir. Bu kart da bunu anlatır. Böyle bir pencere açtık. Umarım keyifli olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize dikkat edin.